Samsunspor'un Adanaspor'la oynadığı maçta oyuna girip maçı çeviren isim olan Ersel Aslı Yüksek'le birlikteyiz. Takıma bu sezon katıldı ve geride kalan haftalarda da Samsunspor'a önemli katkılar sağlayan bir isim. Öncelikle e, sezonu değerlendirelim dilersen Ersel. E, ilk on bir hafta geride kaldı ve Samsunspor lider durumda.
Evet, e, şu an çok iyi gidiyoruz. E, e, bütün takım arkadaşlarım olsun, hocalar olsun bir kenetlendik, bir takım olduk. E, o yüzden de başarı geliyor. E, İnşallah güzel şeyler olacak. Şu an adım adım ilerliyoruz. E, liderliği bırakmıyoruz. Bir hafta bıraktık ama tekrar almasını bildik. E, İnşallah böyle devam edecek lider olarak, yani direkt şampiyon olarak çıkmak hedefimiz.
Kendi performansını nasıl değerlendiriyorsun on bir hafta e, bakınca? E, zaman zaman ilk haftada sanki forma şansı bulamadın ama daha sonra oyuna girdikten sonra ve ilk on bir çıktığın maçlarda çok önemli katkılar sağladın.
E, oynamamın sebebi hocamın, hocamın tercihi her zaman. E, ben saygı duyarım hocamın tercihine. Ben hiç pes etmedim, çalıştım devamlı. Hocam da bunu gördü. E, e, devamlı çalıştım. İdmanlarda olsun, e, ekstra olsun. E, iyi şeyler olmaya başladı. Hocam şans verdi. İlk şans verdiği maçta da gol attım bir tane. Çok şükür o da iyi geldi. Ondan sonra özgüvenim de yerine geldi. Öyle iyi devam ediyor şu anlık işte.
Peki, Adanaspor maçında oyuna girdin yirmi sekizinci dakikada ve e, girer girmez de müthiş bir gol attın kısa bir süre sonra. Daha sonra da golü, e, galibiyet golünün de asistini yaptın.
Evet.
E, o gollerin bir öyküsü var mı?
Evet. O golün şöyle bir öyküsü var. Ee, ben bir iki haftadır idmanlardan sonra e, uzaktan o serbest vuruş çalışıyordum. E, hocam da gördü sanırım bu çalıştığımı. Frikik olduğu an ben gitmedim topun başına. Mustafa abi ve Mehmet abi gitti. Ee, Ümit hocam kenardan seslendi bana. Dedi ki Ersel sen kullan dedi serbest vuruşu. Ben de tamam dedim, gittim. Abilerime söyledim. Onlar da tamam dediler. Ee, kenardan hocam yine işte nasıl vuruyorsan bildiğin gibi vur dedi. Ben de yani Allah'a sığındım, vurdum. Güzel de bir gol oldu. Öyle hocamın kararıydı yani friki vurmam.
Peki e, Adanaspor maçında ortaya koyduğun futbol, gol, attığın golle otoritörler tarafından hep haftanın futbolcusu, haftanın altın on birinde yer aldın, haftanın futbolcusu seçildin, Karaas'ta yer aldın. Bu nasıl bir duygu?
Evet, bu beni çok mutlu etti duyduğumda. Ee, güzel bir duygu. Yani inşallah hep böyle olur.
Peki, hedefin kaç gol?
E, hedefim atabildiğim kadar, ne, ne kadar fazla atabilsem o kadar fazla. Yani elimden geldiğince gol atmak. Takıma yararlı olmak. Yani belli bir hedef koysam yanlış olur şu an.
Yani atabildiğim kadar atmak istiyorum.
Taraftar ne ifade ediyor Samsunspor taraftarı senin için?
Ya Samsunspor taraftarı benim için yani çok değişik bir duygu yani. Ben böyle bir taraftar daha görmedim yani oynadığım takımlarda. Yani etkisi çok takımın üstünde. Yani istedikleri an takımı yani ateşleyebiliyorlar. Yani takımı kazandırmaya yönelik yani tezahüratları falan yani çok iyi bence. Yani ben çok hedefim milli takımda oynamak.
Milli takımla ilgili bir hedef.
Ee, o en büyük hedefim o benim A milli takımda. Yani ülkemi, Türk bayrağını göğsümde taşımak. İnşallah hedeflerime ulaşırım.